Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Cities Skylines, yani bir şehir kurma simülasyonu oyunu oynuyoruz. Burada bildiğiniz belediye başkanı gibi kendi şehrimizi kurup geliştirip ekonomimizi iyice ilerletip halkımızın refah düzeyini arttırmak amaçlarımızdan. Dilerseniz hemen ben daha önceden şurada petrol kaynağı, maden, tarım ve ormancılık kaynağı ve yerleşim yeri oranında yüksek olduğundan bu map'te başlamak istiyorum. Şöyle start diyerek hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Bu ilk yüklenirken her zaman uzun sürecektir. Çünkü şu anda bilgisayar baştan size haritayı oluşturuyor, oyun daha doğrusu. Bundan dolayı burası niye uzun sürüyor diye şey yapmayın yani, öyle takılmayın buraya. Evet, şimdi şu rehberi bir kapatalım hemen. Şimdi burası bizim şehrimizin giriş çıkışı. Öncelikle bizim burayı ayarlamamız gerekiyor. Fakat ben şunu yapıp şundan açıldıktan sonra burayı yıkıp buradan şöyle bir tek yön bir kavşak tarzı bir şey oluşturmak istiyorum. Çünkü ilerisi için ciddi anlamda trafik sıkıntısı yaşayabiliyoruz. Şurayı da şöyle güncelle butonuna basıp şey yaparak, tamam. Şimdi buradan giren araç hiç trafik yapmadan buradan dönüp isterse geri çıkabilecek. Burada şehir yerleşim yerinin ve sanayi bölgelerinin yollarını ayıracağım. Sanayi büyük ihtimalle şuraya koyarım. Çünkü burada gördüğünüz gibi yeryüzünün rengi farklı ve burada bir kaynak var. Bu onun işaretçisi. Tam olarak hangi kaynak olduğunu şuralar açıldığı zaman, özellikle şu açıldığı zaman görebileceğiz. Ona göre oraya endüstrimizi kurmaya başlarız. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şöyle çok da kıyıya kurulmak istemiyorum. Çünkü tsunami falan mevzusu olabiliyor. Gerçi burada da tam deniz yok gibi etrafımızda ama olsun. Biz yine de çok kıyıya kurulmayalım. Şöyle şuraya kadar çekelim bunu. Hatta bu bizim ana yolumuz olsun.
Buradan şu şekil tali yollar çıkartalım ve orada biraz gürültü çekebiliriz şuradaki yoğun trafikten dolayı. O yüzden şuraya şimdilik kurulmaya başlayabiliriz bence. Şöyle biraz daha uzatalım. Şunu şöyle. Şunu da şöyle. Şuradan da ileriyi hesaba katarak şöyle bir iş daha uzatalım. Tamamdır. Evet, şimdi şehrimizin vazgeçilmezi su. Şuradan suyu çekelim. Şimdilik bir tane yeter. Şuradan da kirli suyu, atık suyu boşaltalım ve bunları birbirine bağlayıp ardından şöyle yerleşimin olacağı yere suyumuzu verelim. Evet, şimdi tabii bir de enerji gerekecek bize. Enerjiyi de şöyle sanayimizi kuracağımız yere yapalım. Şehrimizden uzak bir yere. Çünkü şundan kuracağım ve bu miktar kirlenmeye sebebiyet verecek ilk başta. Evet, bunu şöyle kurup o bizden su isteyecek şimdi. Şu suyumuzu oraya iletelim. Ve de ardından şöyle elektrik telleriyle bunlara da enerjimizi aktaralım ve en son olarak da şuradan yerleşim yerimize de enerjiyi aktarıp buraları yerleşime açalım ufaktan. Şöyle hızını arttıralım, biraz hızlı ilerlesin süreç, yoksa bitmek bilmeyecektir. Evet, burada ilk yerleşimler başladı. Şuradan yerleşim yeri aç bize diye vatandaş isteklerini söylüyor. O zaman biz de şöyle şuraları da hızlıca burayı oradan itibaren değil de şöyle şuradan itibaren açıp ileride burayı da ağaçlandırarak gürültü sorununu buraya hiç gelmeden çözebiliriz. Şimdi şöyle bir bakalım. Aslında şuradan yolu uzatarak şöyle de bir yerleşim yeri daha açabiliriz. Çünkü ihtiyacımız var. Bundan değil, şu dar yoldan lazım.
Evet, şöyle bir şey yapabiliriz aslında buraya. Endüstri isteniyor. Yavaştan şöyle endüstriyi de açmaya başlayalım şuraya. Çünkü gördüğünüz üzere paramız şu an gidiyor, eriyor ve bunun da ancak ve ancak çözümü endüstriyle mümkün. Şöyle bir durduracağım ben paramız daha fazla bitmeden. Şuradan şöyle ileride trafik sıkıntısı yaratmayacak şekilde şurayı açıp ardından da buraya neredendi? Şuradan şöyle bir yol çekelim ki burası işaret olsun. Şimdilik paramız yetmediği için yapamıyoruz. Ya da şurayı yıkıp burayı da yıkıp şöyle başlangıç için endüstriye biraz ağırlık verecek olursak daha iyi olacak sanki. Şöyle şuraları da endüstrinin kullanımına açalım. Hatta şuraya kadar şimdilik açabiliriz. Çünkü paramız bitti ve eksiye düşüyoruz. Ve bu bir süre kendini dengelemeyecektir. Gördüğünüz gibi hızlı hızla bu eksimiz artıya doğru dönüyor. Fakat şuradan yine şimdilik idareten şurayı da şöyle açalım. Şu araları ağaçlandırarak bunların da gürültüsünü ileride önleyebiliriz. Bunlar iş bölgeleri. Böyle ufak işte kafe tarzı yerler. Şöyle ufak tefek mağazalar bunlar. Ve bunların belli bir miktar gürültü oluşturuyor. Oo, ne oldu? Eyvah. Bu hat yıldırım çarpmasından dolayı kopmuş durumda ve biz şu an kredi alamıyoruz. Kredi alamadığımız için bunların şu an şeyleri boşalmayacak. Kirli sular boşalmayacak. Boşalmayacağı için halk hasta olacak.
Fakat şeyde artıya geçtik maddi olarak. Şuraları da açalım şöyle. Ya bunu yakın zamanda çözeceğiz bu sorunu. Şuradaki bu elektrik hattını yakın zamanda çözüp burayı bağlayacağız birbirine. Burada ne sorun var diyor. Multiple problems. İşte dediğim gibi burada bir kirli atık suyu atamama sorunu ve yetersiz işçi sorunu var. Eyvah. Tamam, hemen şurayı şöyle bağlayalım. Halkımız hasta olmasın ve hemen şurayı da uzatıp buraya ufak bir sağlık ocağı ve şuradan da şöyle yolu uzatıp buradan şöyle bağlayıp şunu da şöyle çekerek buraya ne oldu? Paramız bitti. Neyse 4000'miş, çok bir şey değil. Hemen olacaktır diye tahmin ediyorum. Hemen burada bir çöplük kurmamız lazım ki halkın biriken çöpleri hastalığa yol açmadan buralarda ve buralarda toparlayabilelim. Evet, yine artıya geçtik. Kısa zamanda hemen 4000'imiz olacaktır ve 4000'imiz olduğu anda hemen bunu buraya yerleşim yerleri istiyor halkımız. Buralara hemen yeni yerleşim yerleri açmak için çalışmalara başlayacağız. Şimdi eğitim ne kadar istiyor? 10.000. Of, bu da çok istiyor. Şunu 4000'imiz oldu. Buraya koyalım. Ve artık ufaktan şuraları yapmaya başlayabiliriz. Bu yollar ne kadar pahalı. 960 ne ya?
Vallahi önce burayı çekmemiz lazım. Çünkü burada şimdi şöyle bir şey de yapalım. Şurayı yerleşimi açalım. Buradan elektrik alsın. Aldıktan sonra şunu şöyle silip bakalım. Ulaştırabiliyor mu? Hayır, ulaştıramıyor. O zaman şöyle yapalım. Ardından da şuradan şurası fazla oldu. Orayı gürültü önlemi için açmıyoruz. Şöyle şurayı da şöyle süper. Şurayı da şöyle paramız gelsin biraz. Şuraları uzatalım. Ardından da para biriktirip biraz endüstriyel olarak, pardon endüstri demişim, eğitime ağırlık vermemiz gerekiyor. Çünkü ileride petrol endüstrisi için yetişmiş halka ihtiyacımız olacak. Yani eğitim düzeyi yüksek halka ihtiyacımız olacak ve bu da ekonomimiz için kritik bir önem arz edecek. Şurayı şöyle genişletelim. Buradan yol yapsak mı? Sanki gerek yok. Şuradan yaparız. Yani şöyle uzatırız. O yüzden ben şurayı uzatıyorum. Şöyle. Endüstri, yeni endüstriyel alanlar talep ediyor benden. Şurayı o zaman şöyle şu şekilde açarak şurayı da mı? Yok, dur. Paramız yetmiyor. <clears throat> Şuradan şöyle bir yol çekelim o zaman. Hemen burayı da açalım. Belli olsun en azından hani ne tarafa doğru genişleteceğimiz. Çünkü şuralarda doğal kaynaklar var ve buraları ileride kullanacağız. Evet, ardından şöyle şurayı açalım yerleşime ve burası bizden su isteyecektir. Buranın suyunu da verelim. Enerjiyi şu diğer evlerden alacaktır zaten. Burası neymiş? Benzinlik mi? Ne diyor? Not enough workers. Tamam, geliyor worker. Tamam, işçi geliyor sana.
Tamam, süper. Ne kadar kalmış? İyi. Az bir şey kalmış yeni achievement'ların gelmesine de. Hemen şurayı da şöyle çekelim. Hemen burayı da çekip burayı not enough money dedi yine. Şöyle bağlayalım. Şurayı da paramız biriksin. Bağlayalım hemen. Onun dışında endüstri şu anda bir trafik sıkıntısı yok. Şöyle bir bakalım. Açıldıysa evet açılmış. Trafik akışı iyi durumda. Şehrimizde trafik sıkıntısı yok şu anlık. İleride olacaktır ama. Biz onları çözmek üzere yeni çözümler geliştireceğiz. Şunları yaptıktan sonra halk yine yeni yerleşim yerleri istiyor. Şöyle aslında şurasını da dahil ederek açabiliriz. Yeni bu tarz market istiyorlar. Şurayı şöyle açabiliriz. Ondan sonra bunları dediğim gibi ileride ağaçlandırarak bunların ürettiği gürültüyü de şurayı çok güzel. Bunun ürettiği gürültüyü de buraları ağaçlandırarak ileride çözebileceğiz. Şimdi ne geldi? Acil durum servisleri, itfaiye bir tane şöyle şöyle kursak nasıl olur? Burayı alıyor fakat endüstri için almıyor. Endüstri bir miktar bekleyecek o zaman, yapacak bir şey yok. Heh, evet. Natural Resources ne varmış burada? Neymiş bu? Mavi olan ham madde, kaynak, yani işte metaldir, işte alüminyum, demirdir, o tarz şeyler. Petrol daha çok şurada, şu siyah gördüğünüz yerler. Bu taraflara doğru şöyle bir genişleyecek şekilde toprak almaya başlayabiliriz aslında. Fakat şimdilik ne kadar? 3900 diyor, erken zaten 9000 paramız var. Halk yeni yerleşim yerleri ve yeni endüstriyel alanlar istiyor bizden. O zaman şuradan şöyle şunu da açarak, böyle değil de şöyle kıvrımlı bir yol. Aynen. Hatta endüstriyel yol açılmış mı? Bakalım neredeydi o? Medium endüstriyel değil.
Şu ne? Dekoratif grass da değil. Tamam. Six lane'i yok o zaman. Demek ki o zaman medium Industry Road açılınca bunlarla buraları güncelleyerek bir şekilde yapacağız artık. Şimdilik çok gerek yok. Şöyle şu şekilde buraya yollarımızı çekerek şöyle çekersek daha verimli olacaktır. Evet. Bir de şunu yapalım. Tamam. Buraya ilk ham madde olarak endüstrimizi kurabiliriz. Bunu da şöyle yapıyoruz. Şuradan bölge boyama var. Buraya bunu seçip açıldıysa Ore Endüstri 2400 açılıyor. Tamam, neyse burası hazır dursun o zaman. Buraya da şöyle ne isim verelim? Maden endüstrisi diyelim, bizim için ayırt edici olsun. Tamamdır. Evet, burada ne sıkıntımız var? Su sıkıntımız var ve şuradan da şöyle orası olmuyor. Şöyle suyumuzu çekelim. Burası içinde ileride sıkıntı yaşamak adına şimdiden altyapıları çekelim. Burada suç var. O zaman hemen 12.000 istiyor. 12.000 olmasını bekleyeceğiz biraz. Maalesef yapacak bir şey yok. Ama o zamana kadar şuraları geçici olarak bize maddi kaynak alması adına endüstriye kullanımına açabiliriz. Şunu da böyle uzatıp bağlayalım. Evet. Ama endüstri ihtiyacımız da oldu. Şuralarda su varsa buralara hemen şu elektrik alır. Şundan kuralım şöyle bir miktar. Bunlar çünkü bize ciddi anlamda gelir sağlıyor. Kayıt 20 dakikayı bulmuş bu arada. İsterseniz burada birinci bölümü sonlandıralım. İzlediğiniz için buraya kadar teşekkür ederim. Abone olup videoyu beğenerek aşağıda eleştirilerinizi yorumlar kısmında yazarak bana destek olabilirsiniz. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.